Multitech Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere MTBB-200 model numaralı bara işleme makinesini tanıtacağız. Bara işleme makinamızın 3 adet özelliği bulunmaktadır. Birinci özelliğimiz bükme, diğer özelliğimiz kesme ve son özelliğimiz delme. Cihazımızda 3 adet istasyon bulunduğunu belirtmiştik. Bu istasyonları buradaki kod ile seçmekteyiz. Birinci istasyonumuz delme, ikinci istasyonumuz kesme ve üçüncü son istasyonumuz bükme istasyonudur. İlk olarak kesme istasyonunu sizlere tanıtacağız. Tüm istasyonlarımız bir adet pedal ile çalışmaktadır. Pedalın bir tarafına bastığımızda gördüğünüz gibi istasyonumuz aşağı doğru hareket etti ve arasındaki barayı kesmek için yaptı. Diğer tarafına bastığımızda ise istasyonumuz yukarı kalkacaktır ve ilk konumuna geri dönecektir. Evet, kesme işlemi için baramızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi oldukça kalın bir bara. Şimdi bunu cihazımızın pedalına basarak kesme işlemini başlatıyoruz. Evet, baramız şu anda kesildi. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Diğer parçamız baramızın arkasında kaldı. Onu da şu şekilde alıyorum. Bara makinemizin yanında 4 adet delme başlığı gelmektedir. Bir tane süre takılıdır ve diğer 3 başlık ise yanında gelmektedir. Eğer özel bir çapınızda var ise bu sizin için özel olarak da üretilmektedir. Evet, şimdi delme kısmındayız. Delme istasyonundayız. Pedalımızın çalıştırma tarafına basarak istasyonumuzu çalıştırıyoruz ve delme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, aparatımız delme işlemini gerçekleştirdi ve deliğimiz açıldı. Çıkan artık parçayı da altındaki haznesine düşürdü.
İnce baralarımızı delmeyi göstereceğiz. İnce baralarımızı delmek için şöyle bir aparat kullanacağız. Bunu nasıl kullandığımızı şimdi göreceksiniz. Baramızı delme istasyonuna yerleştiriyoruz. Ve baramız delinmek için hazır. Önce baramızı deliyoruz. Baramız delindi. Geri yukarı kaldırmadan önce aparatımızı şu şekilde baranın üstüne gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve geri çekmeye basıyoruz. Bu şekilde yaptığımız için gördüğünüz gibi baramız delindi. Evet, son olarak bükme istasyonumuzdayız. Bükme istasyonumuzun sağ tarafında derecelerimiz yazmaktadır. Kaç derece büküldüğünü gösteren. Ayrıca burada bir adet de daha ince ve küçük baralar için bir aparatımız bulunmaktadır. Barayı bunun üstüne uzatarak bükme işlemini gerçekleştirmekteyiz. Şimdi zaten kalın bir bara olacağı için bunu buradan kaldıralım ve delme işlemini gerçekleştirelim. Evet, bükme istasyonumuz hazır. Baramızı yerine yerleştirdik. Şimdi pedalımıza basarak bükme işlemini başlatıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bükme istasyonumuz barayı çok rahat bir şekilde bükme işlemini gerçekleştirdi. 90 dereceden fazla bir şekilde şu anda bükme işlemini gerçekleştirdi. Şimdi ise daha küçük ve daha ince baraları bükmek için olan aparatımızı yerine takalım. Öncelikle 2 adet sütunumuzu çıkartıyoruz. Evet, baramız hazır. Baramızı sütunun arasından cihazımızın ağzına veriyoruz ve cihazımız bükme modundayken pedalımıza basıyoruz. Evet, bükme işlemimiz gerçekleşti. Tekrardan diğer tarafına doğru basarak pistonumuzun geriye çıkmasını bekliyoruz. Baramızı şu şekilde alabiliriz. Ve bükme işlemimiz gerçekleşti. Evet, bugün sizlere MTBB-200 kodlu bara işleme makinesini anlattık. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.